Evet sevgili dostlar, tekrar Sezo ve Hüso'nun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizleri Mercedes'e getirdim. Mercedes Darmstadt'ın en büyük şu anda bulunduğumuz yer firması. 70 yıllık bir geçmişi varmış. Oldukça uzun zamandan beri ayakta duran bir firma. Burada kullanılmış arabalar da var. İçeride yeni sıfır modeller de var. Ama ben sizlere bugün Gebraucht dediğimiz kullanılmış arabalardan göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz Mercedes'in oldukça geniş bir model türleri var. En küçüğü de var, en büyüğü de var. Artık bunun bir de AMG'si var biliyorsunuz. AMG artık Mercedes'in sunabildiği en lüks, en konforlu, en beygir, büyük beygir gücüne sahip arabalar var. Onlardan sizlere göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Almanya'da ikinci el araba tercihi biraz daha fazla diyelim. Çünkü bunlar yeni modellerinden sonra oldukça bir yıl içerisinde hani bazıları %30, %40'a varan fiyat düşüşleri var. Onun için ikinci el arabaları biraz daha çok tercih ediliyor. Hem de bunlar böyle bakımlı arabalar ve aldığınız mesela ikinci el arabalarda da garanti veriyor size. Üzerinde göstermeye çalışacağım. En azından arabaya 2 yıl Werk garantisi veriyor ve 1 yıl kullanım garantisi veriyor. Yani bunlar garantinin içerisine dahil. Yani dediğim gibi temiz, bakımlı arabalar oldukça yoğun. Böyle firmalardan araba aldığınızda hiç başınızın ağrıyacağını tahmin etmiyorum. Çünkü en azından bir sorunuz olduğu zaman da gelip bulabilirsiniz. Bunun yanında da demek değil ki dışarıdaki satılan arabalarda da aynı sorunlar var. Ama dediğim daha eski modellerine giderseniz onların fiyatları tabii ki daha düşük. Artık bu tercih meselesi, biliyorsunuz Almanya'da araba aslında bir yatırım amaçlı alınıp satılan bir tarz değil. Sadece bunu biliyorsunuz araba firmaları alıp onlar karına satıyorlar. Ama bu demek değil ki insanlar da var. Böyle tek başına alıp satanlar da var. Bunların tabii ki bir kar payı var. Aldığınız arabanın tabii ki her arabanın durumu değişik. İçinin aksesuarı değişik. Ne bileyim özellikleri değişik. Jantlar değişik. Fiyatları aynı bir modelin arabanı aynı parayı bulmanız mümkün değil. Onun için sizlere en azından bir bilgi amaçlı söyleyeyim. Nasıl söyleyeyim? İkinci arabalar tercih konusunda biraz daha aktif diyebilirim. Evet, şu anda Mercedes'in hemen hemen en güzellerinden bir modeline geldim. Bakın GL modeli. Bunda 70 yıllık bir geçmiş olan söylemiştim. Angebot yapmışlar dostlar. Arabanın şu anki fiyatı 138.890 euroymuş. Bakın orijinal fiyatı da 185.467 euro. Yani %25 ilk çıktığı zamankinden farklı bir ücreti var. Bakın şöyle yavaşça geleyim dostlar. Bu bir AMG 63 modeli. Yani fiyatından anlaşılıyor zaten. Mesela bu 5. ayın 24'ünde üretilmiş benzinli bir otomatik araba. 612 beygir gücü varmış arkadaşlar üzerinde. Tabii bunu her zaman da söylüyorum araba çektirmeye geldiğimde bunların belli bir taksitleri de var. Taksitten de alabiliyorsunuz. Tabii ki bir ön ödeme yapmak zorundasınız. Ne kadar ön ödeme fazla olursa o kadar da avantajlı duruma düşüyorsunuz. Yani ödeme konusunda söylüyorum. Bakın F8 B turbo. Hakikaten Coupe modeli çok güzeldi gözüküyor. Arkasından da bakayım. Aslında araba arkasından bence daha güzel gözüken bir model bu. Bakın GL63 S modeli hakikaten harika gözüküyor. Bakın 4 egzoz var. Yani AMG jantlar var. Bakın lastikleri zaten söylemem hiç gerek yok. Oldukça büyük bir lastik var üzerinde. Diye okuyabilsem göstereceğim size kaç FG olduğunu. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi fiyatı böyle. Yani 185 bin euroluk bir araba 138 bin euroya satılıyor. Bunlar da biraz nasıl söyleyeyim daha küçük GLB 200 geçiyormuş arkadaşlar. Yani o kadar çok varyant var ki Mercedes'te. Yani hangisini hemen hemen birbirlerine yakın sayılır. Yani büyüklük olarak da yakın ama tabii model farkları fiyatları çok çok değiştiriyor diyelim daha doğrusu. Mesela bunların fiyatlarını size önden göstermeye de çalışayım.
Yani diyeceksiniz ki ucuz mu? Bilmem. Şimdi bakın %22 ilk fiyatına göre 56.000 euro fiyatı varmış. 43.750 euro. Yani bu tür araba sevenler için, SUV tür araba sevenler için bence güzel bir araba. Artık çoğunlukla benzinler kaldı. Dizeller o kadar fazla göremiyorum son zamanlarda. Onların şeyler kalktı sayılır. Bakın 163 beygir gücü varmış. 2024 9. ayda üretilmiş bir araba. 43 bin euro. Tabii bunların zevk meselesi diyeyim. Bazıları böyle seviyor mesela. Bu benim önden daha güzel hoşuma gidiyor. Bakın bu da liste fiyatı ilk çıktığında 69 bin euroymuş. Sonra 55 bin euroya düşmüş. Yani araba eski sayılmaz. Dediğim gibi bunların garantisini de veriyorlar. Öyle. Bu binek türleri. Bakın C klası. Bu da 78 bin euroymuş arkadaşlar ya. Hakikaten ucuz araba kalmadı sayılır ya. 78 bin euroya Mercedes C klası. Yani şu anda 54 bin euro yapmışlar ama sonuçta yine de oldukça fiyatı yüksek bence. 2025'in ikinci ayında. 14.600 kilometre varmış üzerinde. Hibrit modeli. 204 beygir gücü var. Yani bu hibritlerle normal arabalar, benzinlerde veya dizellerde fiyatlar o kadar çok değişiyor dostlar ya. Yani 39.490 euro. Mesela bu da GLA 200 Coupe modeli. Bu da 2024'ün 10. ayında. Üzerinde 13.600 kilometre varmış. Ha bunlar şu anda burada kirli gözüküyor ama dostlar. Mesela bunu satıldığında bunları alıp tekrar bakımını yapıp ne bileyim cila atılması gerekiyor. Cilasını atıp temizleyip tertemiz elinize alıyorsunuz. Orada herhangi bir sorun yok. Sadece biliyorsunuz birkaç gün sürüyor böyle şeyler. Bu da A klası 200. Bu da 37 bin euro. Tercihini <laughs> ne bileyim. Mesela burada araba alımlarında ÖTV dediğimiz son zamanlarda haberlerde duydum. %80'e çıkacakmış diye. Hakikaten fiyat ondan değişiyor. Mesela Türkiye'de bu araba gelmiş olsa düşünün yani. 37 bin üzerine bir 37 daha eklersiniz 75 bin euro olur. Değer mi bence? Onu kararını siz vereceksiniz. Çünkü yani 70 bin euro şu arabaya <laughs> değmez gibime geliyor ama tabii ki her şey kalite. Öyle diyelim daha doğrusu. Almak isteyen arkadaşlara da diyecek sözümüz yok. Yani dışarıda görmüşken diye arkadaşlar bu biliyorsunuz Smart da bir Mercedes İçerisine dahil bir grupta bir pure olarak geçiyormuş. Bunu tabii bu pureler içinin durumuna göre değişiyor. Bakın bunlar tam elektrikli araba. 272 beygir gücü varmış arkadaşlar. 36.990 euro. Kilometre olarak ne kadar kullanılmış? Orada yazmışlar. Oraya pas geçmişler. Neyse. Bakın bunda hatta özellik göstereyim. Anzahlung diyor, sıfır diyor bakın. Sadece aylık kiralıyorsunuz. 48 ay diyor ama tabii 48 ay sonra ya arabayı satın alacaksınız ya da kalan parasını tekrar taksite çevireceksiniz. Ama 48 ay boyunca 279 euro ödeyeceksiniz. Fiyatları artık bu biraz daha yine Smart'ın bakın 3 geçiyor. Biraz daha hoş duruyor diğerine nazaran. Biraz daha farklı bir model. Bakın bunu da Ausstattung Premium'muş dostlar. Hemen fiyatından belli oluyor zaten. Bu da 272 PS. Hemen hemen aynı PS'de. Bunda da yine şey ödemiyorsunuz. Yani ön ödeme ödemiyorsunuz. 499 liraya 4 yıl boyunca biniyorsunuz. Ondan sonra kararınızı verin. Arabayı almak istiyorsunuz. Geri kalan parasını ödüyorsunuz. Almak istemezsiniz. Tabii onların vereceği size tekrar çıkaracağı fiyatı göre arabanızı alacaklar elinizden. Ama bence güzel gözüküyor. Yani bunu biraz daha kırmızı şerit koymuşlar. Fena da gözükmez. Bu da Brabus'muş arkadaşlar. Brabus biliyorsunuz AMG gibi oldukça güzel bir Ausstatung'a sahip bir model türü. Bunda 428 PS varmış arkadaşlar. 53.490 euro. Bakın yine sıfır Anzahlung dediği, hani ödeme yapmıyorsunuz. 539 euroya 4 yıl boyunca binmek isterseniz biniyorsunuz. Hani Almanya'da aslında çalışıyor iseniz şayet araba almak aslında o kadar sorun değil tabii ki de. Ama yine de ödeme şartları veya ödemeniz gereken parayı her ay ödeyeceksiniz. Yani o bankayla sizin aranızda zaten bunların kendi bankaları var. Mesela Mercedes Bank neyse, sadece bunlar dışarıda göremezsiniz ama bu tür araba alım satımlarında gözüküyor. Yani aradaki fark aslında gözüküyor bakın. 1 ile 3 arasındaki görünümü. Diğerleri biraz daha farklı gözüküyor. Bunlardan birkaç tane gördüm burada. Onları da size en azından göstereyim dedim. Bunlar tam elektrikli araba.
Burada aslında bu da güzeldir ya bakın. Ha, araba rengi hakikaten çok güzel renkler de var bu arada. Bu da Brabus modeli. Bu da 52 bin euro arkadaşlar. Yani ucuz mu derseniz bilmiyorum ama hemen hemen burada öyle 30-40 bin lira artık araba, mesela elektrikli arabalar bulmak oldukça zor. Yani daha önce bunlar birkaç yıl öncesine kadar şey veriyorlardı. Söyleyin şunu. Devlet 7-8 bin euroya kadar yardım yapıyordu. Şu anda onu kaldırdıklarını duydum en azından. Ne derecede bilmiyorum ama bazı firmalar tekrar kendileri yapıyorlar. Şu kadar indirim var diye. Arkadaşlar burası oldukça büyük bir firma. Hakikaten oldukça çok araba var ki. Mesela bak GLB modeli, A klası modeli. Bu mesela kaç? %34'müş. Önce fiyatını buradan göstereyim size. A200 2024'ün 5. ayındaymış dostlar. 13.500 kilometre kullanılmış. 163 beygir gücü. Dediğim gibi Anzahlung olarak 7600 euro istiyorlar. Ondan sonra da işte 4 yıl boyunca 264 euro ödeyeceksiniz. Ha bir de faizlerine geleyim arkadaşlar. Bakın burada 4.88 koymuşlar. Yani 4.88 yıllık. Burada Türkiye'de biraz daha değişiyor. Aylık değil, yıllık olarak onun üzerine koyuyorlar. Bakın GLA modeli. Bu da kombi türü bir araba. Sevenler de var bu araba. Onu görüyorum da. Bakın bu da yani 53 bin euroluk bir araba. Ya B klası. Dedim ya, oldukça çok değişik varyantları var arkadaşlar. Hepsi birbirinden farklı gibi gözüküyor. Ama sonuçta hemen hemen önden o kadar da fark edilecek bir tür değil. Yani GLA modeli. İşte bu da GLB yine. Ha, bu da dostlar minibüs türleri. Bunları söylemeyeyim. Bunların fiyatları o kadar da düşük değil yani. Yani C klası dışarıda en çok görülen arabalardan. Bakın C300T modeliymiş. Hibritmiş bu arkadaşlar. Fiyatı da zaten oradan değişiyor. Bakın 76.600 euro. Ha bak biraz önce dediğim faiz oranında burada 5.83 koymuşlar. Fiyatı yükseldiği için de olabilir. 800 euro aylık ödemesi varmış. Yani. Ha, bu biraz da baba duruyor bakın arkadaşlar. Aynı GLC bakın bu da GLC. Bu kombi tarzında. Bu biraz daha binek tarzında değil mi? Karşıdan da deniliyor. Yani bu artık Zevk meselesi mi diyeyim? Nasıl diyeyim arkadaşlar ya? Ha, bu kopi tarzı benim daha çok hoşuma gidiyor. Daha güzel bir görünümü var. Bakın GLC 220 dizel bir arabaymış. Kopi. 79 bin euro. Bakın burada faiz yine düşmüş arkadaşlar. 3.93'e düşürmüşler. 3.92 pardon. 633 euro aylık ödeme istiyorlar. Bir ödeme şeklinde alırsanız. Zaten Almanya'da hiç tahmin etmiyorum dostlar. Herkesin direkt gidip de parayı verip de araba aldığını bu konuda eminim diyebilirim. Çünkü hiç kimse gidip de 80 bin euro verip de örneğin biraz önce gösterdim arabayı almaz diye düşünüyorum yani. Ha, çoğunlukla firmalar bunları leasing türü aldıkları için onların tabii ki kendine göre avantajları var. Onlar öyle yapıyorlar. Yine bir yine 4 220 dizelmiş arkadaşlar. Hemen hemen bu daha düşük. Tabii model farkı vardır. 11. ayın 24'üymüş dostlar. <coughs> Yani işte dedim ya, bunların fiyatlarının yükselmesi veya azalması içinin Ausstattung neyse ona göre çok değişiyor dostlar ya fiyatlarda. Mesela bu 43 bin lira biraz önce gördük. Daha farklı fiyatı vardı üzerinde. Hemen hemen model yılı aynı. Ama fiyatları değişik. Yani dedim ya, bunun jantından tutun da dış renginin, ne bileyim içinin deri olmasını veya derinin şekline göre değişen fiyatları, her şey değişiyor dostlar. Hani mesela diyebilirsiniz ya işte GLS modelini aldım şu para. Aslında tamam doğru ama içinin düzenine göre fiyat değiştiği için aynı fiyat tabii ki olması da mümkün değil. Ha, burada işte bakın ne derler ona? Dolmuş türü mü diyeyim, nasıl diyeyim, ne derler bilmiyorum. Bunlar var. Bunların fiyatları da üzerinde gözükmüyor, sadece böyle koymuşlar buralara. Size daha sonra binek modellerini göstereyim. Mesela şurada bir tane yine bu C modeli olması lazım. En azından uzaktan görünüşü bu şekilde gözüküyor. E modeliymiş arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanlış oldu. Ha, demek istediğim konu arkadaşlar şu. Örneğin E300D yazıyor. Bakın 24 ay Fahrzeug garanti veriyormuş. 12 ayda kullanım garantisi veriyormuş. Ondan sonra işte yazmışlar neler varsa 10 gün içerisinde değiştirebiliyormuşsun falan filan. Bunun gibi fiyatlarını koymuşlar.
Yani böyle yerlerin avantajları tabii ki diğer yerlere nazaran var yani. Bu da full hibritmiş dostlar. Bakın bu da kaç? 2021 model araba. 65.000 kilometre varmış üzerinde. 194 beygir gücü dizelmiş dostlar. Dizel hibrit. Aynı garantileri aynı. 33.890 euro. Bakın kombi türü. Bunlar hakikaten tutulan modelleri diyeyim daha doğrusu. Kalabalık aileler için eğer SUV türü yoksa güzel. Bakın bu da E300 dostlar. Bakın 2024 4. ayında 21.000 kilometresi varmış. Aradaki fiyat farkını görüyorsunuz. Bu 63.990 euro. Yanındakini de demiştik 33.000 euro. Hem model farkı var hem de yıl farkı var. Çok değişiyor fiyatlar. Tabi bunları bilir kişi olmak daha iyi tabi. Bu 400 arkadaşlar. Bu biraz daha büyüğü. 6. ayın 24'ündeymiş dostlar. 63.590 euro istiyorlar. 252 beygir gücü var üzerinde. Arkalarından size göstereyim. B0 var üzerinde, bakın cam lastikleri hakikaten çok güzel lastikler. Bakın arkadan da. Evet. Ha işte model farkı işte. Gördüğünüz gibi E300, o da E modeli. Arkadan görünüşü çok değişik gördüğünüz gibi. Mesela şuna bakın. Bu da C300. Bu E300 arkadan da görünüşü hemen hemen <laughs> ne bileyim birbirine yakın sayılır bence. Ha, bu E. Bakın arkadaşlar. EQE 300 diye geçmiş bakın. Hibrit modeli. Hatta bundan tam elektrikli arkadaşlar. Bakın son zamanlarda yaygın görüyorum da. Bakın şunun içerisinde biraz gözüküyor. Şu güzelliğe bakın dostlar ya. Sanki böyle uzay aracında gibi kendinizi hissedeceksiniz. Bunun fiyatı falan yok üzerinde. Herhalde ya da yeni geldi ya da satıldı. Yani satılmış dostlar. Bakın. Das Fahrzeug ist verkauft diyor. Yani bunu sonra alacaklar içeriye, temizleyecekler, yapacaklar. Ondan sonra da sahibi gelip götürecek. Güle güle kullansın. Bakın bu da T C 300E modeliymiş dostlar. Hibrit modeli yine. 37.890 euro. Aslında o kadar eski sayılmaz. 2024'ün ikinci ayı 9000 kilometre varmış üzerinde.
Yani bu fiyatı alacağınız fiyat dostlar. Bunun üzerine hiç başka herhangi bir şey gelmiyor. En son fiyatı bu. Ha, daha indirim de yaptırabilirsiniz yani buna. Eğer <clears throat> nasıl söyleyeyim, pazarlık kabiliyetiniz çok güçlüyse daha bir şeyler çıkar burada. Burada C300 hibrit modeli yine. Bu 2022 model 41.390. Yani demem o ki arkadaşlar, Almanya'da hakikaten bu araba pazarı çok geniş kapsamlı bir yer. Biraz da tabii ki arabadan anlamanız da lazım. Ama hani araba zaten burada eğer araba kaza yapmışsa kesin kazası işlenmiştir. En azından bundan bazı konularda emin olabilirsiniz. Çünkü söyleyemezler yani. Bu araba kazalıydı. Siz aldınız. Size dediler ki kazalı değil. Sonra kazalı çıkarsa aldığınız yer suçlu duruma düşmüş oluyor. Bu yüzden C43. Ha, bu benim hoşuma gidenlerden. Ne yalan söyleyeyim. Üzerinde fiyatı yok ama alamayacağız. Olsun. Ama güzel gözüküyor. Bu E modeli. Hibrit. Yani. Bakın arkadaşlar, hep böyle çok birbirine yakın görünüşler var ama her modeli farklı, değişik, ne bileyim. Bazı arabalar da hakikaten renkleri gösteriyor. Ne söyleyeyim. Ya mesela bunlar da yeni gelmiş. Daha bunları fiyatlandırmamışlar. Belli bir zaman sonra fiyatlandırıp dışarı çıkaracaklar. Ha, şunun üzerine mesela fiyatı var. Bakın. Gözüküyor mu? EQA 300'müş arkadaşlar. 38.990 euro. 3. ayın 24'ü. 2024'ü. 17.000 kilometre varmış. Ama araba da güzel gözüküyor. Bakın daha hiç lekesi bile yok arkadaşlar. Yani. Gözüküyor bilmiyorum hiç. Taş izi falan yok. Hakikaten temiz araba. Daha şimdi bir de bunu temizlediklerinde daha güzel gözükür. Yani size yeni almış bir araba gibi diyelim. Bakın hemen arkadan aynı gözüküyor gibi gelse de. Bakın bu 3 EQ3 modeliymiş. Üzerine fiyatlar çoğunlukla bunlar yeni de gelmiş. Öyle göstermiyor. Ama sadece gösterme açısından söylüyorum. Ya bunlar da A klası, B klası öyle gidiyor dostlar. Bunlar biraz daha küçük diyelim. Bunların fiyatı var mı yok mu? Bakacağız dostlar.
Mesela bunun üzerine fiyatı yazmamışlar. Çoğunlukla bunlar ya yeni geldi dediğim gibi ya da öyle gösteriyorlar. Burada bir tanesinde var A klasında. Bakın bu da kaç para istiyorlar? 30.890 euro. 2024 4. ayı. 7000 kilometre var üzerinde. Bu tür araba sevenler için hakikaten ideal gibi düşünebiliriz. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi oldukça büyük bir yer. Oldukça araba çok. Hepsini çekmeye çalışmadım ama size en azından ön bilgi amaçlı göstermeye çalıştım. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiğiniz abone olursunuz. Tekrar videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.